Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz. İstiklal T V Haber Bültenimize hoş geldiniz. Programımızda Doğu Türkistan'daki gelişmeler ve dünya gündemindeki Doğu Türkistan'la ilgili konuları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
A B D'li senatörler Uygur politika yasasını yeniden önerdi. A B D Temsilciler Meclisi ve A B D Senatosu'nun bazı üyeleri A B D'ye sığınma talebinde bulunan Uygurlara desteği güçlendirmek için Uygurlarla ilgili Uygur politika yasasını bir kez daha meclise sundu. Amerika'nın Sesi Vivio'nun haberine göre A B D'li Senatör Marco Rubio ve Temsilciler Meclisi üyesi Young Kim ve Amy Bra Uygur politika yasasını yeniden meclise sundu ve Biden yönetiminden A B D'ye sığınma talebinde bulunan Uygurlara desteği güçlendirmesini talep etti. Senatör Marco Rubio'nun ofisinden yapılan açıklamada Uygur politika tasarısının A B D hükümetinin A B D ve üçüncü ülkelerde yaşayan Uygurlara verdiği desteği güçlendirmeyi amaçladığı ve Çin rejimi tarafından mağdur edilen Uygurların durumunun iyileştirilmesini savunduğu belirtildi. A B D Dışişleri Bakanlığı aracılığıyla yeniden sunulan Uygur Politika Yasası, Uygur insan hakları aktivistlerinin Müslüman çoğunluklu ülkelerdeki diplomatik forumlarda konuşma yapmaları için fırsatlar sunuyor. Doğu Türkistan'daki esir kamplarında hapsedilen Uygurların serbest bırakılmasını sağlamak için Çinli yetkililerle diplomatik görüşmeler yolunu genişletiyor. Ayrıca yasa kapsamında A B D'li yetkililerin daha iyi iletişim adına Uygurca öğrenmesi için gerekli şartları sağlamak, özellikle de Uygur nüfusunun çoğunlukta olduğu Türkiye gibi ülkelerdeki A B D büyükelçiliklerinde ve konsolosluklarında İngilizce bilen en az bir diplomatik görevli bulundurmayı gerektiriyor. A B D'li senatörler Uygur politika yasasını yeniden önerdi. A B D Temsilciler Meclisi ve A B D Senatosu'nun bazı üyeleri A B D'ye sığınma talebinde bulunan Uygurlara desteği güçlendirmek için Uygurlarla ilgili Uygur politika yasasını bir kez daha meclise sundu. Amerika'nın Sesi Vivio'nun haberine göre A B D'li Senatör Marco Rubio ve Temsilciler Meclisi üyesi Young Kim ve Amy Bra Uygur politika yasasını yeniden meclise sundu ve Biden yönetiminden A B D'ye sığınma talebinde bulunan Uygurlara desteği güçlendirmesini talep etti.
Senatör Marco Rubio'nun ofisinden yapılan açıklamada Uygur politika tasarısının A B D hükümetinin A B D ve üçüncü ülkelerde yaşayan Uygurlara verdiği desteği güçlendirmeyi amaçladığı ve Çin rejimi tarafından mağdur edilen Uygurların durumunun iyileştirilmesini savunduğu belirtildi. A B D Dışişleri Bakanlığı aracılığıyla yeniden sunulan Uygur Politika Yasası, Uygur insan hakları aktivistlerinin Müslüman çoğunluklu ülkelerdeki diplomatik forumlarda konuşma yapmaları için fırsatlar sunuyor. Doğu Türkistan'daki esir kamplarında hapsedilen Uygurların serbest bırakılmasını sağlamak için Çinli yetkililerle diplomatik görüşmeler yolunu genişletiyor. Ayrıca yasa kapsamında A B D'li yetkililerin daha iyi iletişim adına Uygurca öğrenmesi için gerekli şartları sağlamak, özellikle de Uygur nüfusunun çoğunlukta olduğu Türkiye gibi ülkelerdeki A B D büyükelçiliklerinde ve konsolosluklarında İngilizce bilen en az bir diplomatik görevli bulundurmayı gerektiriyor. A B D'li yetkililer Çin'e vize talebinde bulundu. Üst düzey bir A B D'li yetkili Xi Jinping'e doğrudan bir mektup göndererek liderliğindeki bir heyetin Doğu Türkistan'ı herhangi bir kısıtlama olmaksızın ziyaret etmek için vize talebinde bulunduğunu açıkladı. A B D merkezli Fox News'in bildirdiğine göre A B D Kongresi Çin İşleri İcra Komitesi Başkanı Charles Smith birkaç gün önce Xi Jinping'e doğrudan bir mektup göndererek liderliğindeki bir heyetin Doğu Türkistan'ı kısıtlama olmaksızın ziyaret etmek için vize talebinde bulundu. Kongre üyesi Smith, kararın alınma gerekçesini anlatarak Çin rejiminin zorla organ toplama suçunu engellemeyi öngören zorla organ toplama yasağı yasası Temsilciler Meclisi'nde kabul edilmesinin hemen ardından Çin'in Washington Büyükelçiliği diplomatik yetkilisi kendisine e-posta yoluyla bir mektup gönderdiği ve Doğu Türkistan halkının bütün haklarından tam olarak yararlandığı ve A B D Temsilciler Meclisi'nden geçen yasa tasarısının asılsız olduğunu ve düşmanca olarak nitelendirdiğini, öyleyse Çin Komünist Partisi'nin Doğu Türkistan'la ilgili iddialarını yerinde incelemenin vakti geldiğini vurguladı. Saklayacak bir şeyleri olmadığını söylediler. O zaman bırakın da gideyim ifadelerini kullanan Charles Smith, doğrudan Xi Jinping'e mektup göndererek amacının Doğu Türkistan'ı kısıtlama olmaksızın ziyaret etmek olduğunu, kendisi ve ekibine vize vermesini istediğini sözlerine ekledi. Ayrıca Çin tarafından henüz bir cevap almadığını, herhangi bir şart getirilmezse Doğu Türkistan'la ilgili bütün iddiaları yerinde incelemek istediğini, tamamen sınırsız bir soruşturma yapılmasını umduğunu vurguladı.
Efendim bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.